Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün Nino ve Nona'nın ailesini bulmaya çalıştık. Bakalım olacak mıdan e, part ikiyi çekiyoruz. Bu Nona. Merhaba. Arkadaşlar Nona ve fark ettiniz mi? Nona ve Nino'nun e, sesleri birbirinden çok farklı. Neyse. Tamam, başlayalım mı Ninocuk? E, Nino demişim. N- Nono. Non, Nona. Aman kafam karıştı. Nina. Ay çok kafam karıştı. Nona işte. Nona, başlayalım mı? Başlayalım. Tamam arkadaşlar, biz e, videoyu başlatmadan önce şu P K X D yazısında e, bir bir şey fark ettik. İlk önce bir gümüş rengi oldu. Sonra tekrar normal eski haline döndü. Şimdi hemen ona bakacağım. Bakalım, uçayım. Tamam, şimdi bakalım şöyle. Aa, üstünde kaldım. Nona. Nona. Efendim. Bir şey fark ettim. Ne oldu? Senin ailen buraya kalkan kurmuş. Arkadaşlar Nino ve Nona'nın ailesinin sihirli güçleri var. O yüzden onu böyle kalkan kurabiliyorlar. Her yere kurmuşlar. Demek ki buradan geçmişler. Gel Nona, burayı biraz araştıralım. Çarpı iki. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettik. Şimdi biz şöyle aşağı düştüğümüz sırada şu ee... Aa, bakın yine oldu. Açık yeşile dönüşüyor bir anda. Zombi. Hemen bakalım.
Bugün şey pasta yaptım, kek yaptım. Onu da salağa verecekti. Minnoşlar hemen ona
Evet. Yüzünü görmemiz gerekiyor. O yüzden uçan pet çıkaracağım. Nona iki dakika bekle.
bugün de çağırmadı. Ben de bir şey demedim.
Benim şansımı çıkartayım.
Teşekkür ederken hastalandı da o yüzden çağıramadı.
Bakalım. Bunu tekte çıkardım. Parlak pet yani. Bakalım.
Tek başına içti.
Yani bilemiyorum.
Yarın da
Burası biraz garip gibi geldi bana. <gasps> Çok farklı bir dünyaya açılıyor. Bakın virüsler var burada. <coughs> Hemen çıkmalıyız. Aa!
yapamadı.
Ay. Ay. Virüs, virüs, virüs iğrenç. Hemen şuradan çıkmalıyız.
Olmadığı için.
Ay. Ay virüslendim. Virüslenmek ne ya? Hastalandım galiba. Nona.
Nona, oranın içi virüs dolu. Hemen gitmeliyiz. Şöyle aşağı atlayayım. Tamam. Şimdi oranın içi virüs dolu. Yani oraya gidemeyiz. Demek ki oradan geçmemişler. Ama sihir ona da bulaşmış arkadaşlar. O yüzden biz de şimdi evlerin oradan bir şeye bakacağız. Şimdi dur. Neye bakacaktık? <gasps> Bir dakika. Benim Adevlus diye bir arkadaşım vardı. Hatırladın mı Nona? Ay Nino. Ay Nona işte. Kafam çok karışıyor. Evet hatırladım. O Adevlus çok bir çok fazla şey biliyor. Ona mesaj atayım. Ay nerede? Heh. Alo Adevlus. Alo canım. Efendim. Şey, bir şey soracağım sana. Evet bekliyorum. Şey, sen Nino ve Nona'yı tanıyor musun? Evet tanıyorum. Şey yani tanıyorsun derken biliyor musun anlamında, tam biliyorsun. Ee, şey Nino ve Nona'nın ailesini biz bulmaya çalışıyoruz. Sen en son ailesini görmüş olmasın. Sen onlarla arkadaştın. Ee, Nino ve Nona'nın ailesini en son nerede gördün? Şey, sanırım senin evinde. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar, benim evimde görmüş. O yüzden benim evime gideceğiz. Şu pencereden bakayım ilk önce. Aa! Ne oldu ya? Bir şey oldu. Aa. <gasps> Nono, Nino ve Nona'nın babası. Aa, inanamıyorum. Bulduk. Yaşasın. Yaşasın, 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 yaşasın. Yupi, seni bulduğumuza çok sevindim Nono. Ben de. Ama kızım, kızlarım nerede benim kızlarım? Ee, Nono Bey, ilk önce sizin karınızı da görmek istiyorum. Tamam, telefonuna bak. Nerede, nerede, nerede? Ah, Nina! Aa, sonunda sizi bulabildim. Çok sevindim şu an. Kızlarını görmek ister misin? Çok isterim. Çok. Tamam, hemen, hemen sana Nona'yı göstereyim. Bak Nona burada. Aa, Nona kızım. Anne. Ay ne güzel ya. Ne güzel. Şimdi size hmm, Non, ay Nino'yu göstereyim. Nino bak annen. Anne. Ay anneciğim seni çok özlemiştim. Neredeydin? Nino kızım. Ya çok mutluyum şu an. Hemen babanıza da tanışın.
Nona Bey. Bakın şimdi. Baba, ay baba diyorum ya. Nona'yı göstereyim. Nona bak baban. Nona kızım. Aa baba. Seni çok özledim. Ben de seni kızım. Şimdi hemen Nino'yu göstereyim. Ay yaşasın.
Duvara
Ah, Nona. Ay Nino. Baba. Senin burada ne işin var baba? Çok mutlu oldum. Ay çok mutluyum. Ben de şu an çok mutluyum. Yuppi. Bulduğuma çok sevindim. Hemen Nona'yı geri alalım. Nona Bey siz çıkabilirsiniz. Nona. Aileni bulduk. Kızım aileni bulduk resmen. Sen biraz yemek ye. Sonra su iç falan. Ay çok heyecanlandım. Ben de ailemi bulduk. Ay ailemi bulduk, yaşasın. Evet kardeşim, kardeşim, kardeşim. Ay aileni bulduğum için bana galiba.
Bununla birlikte satıyorlar dedim ben. Niye aldım dedim o zaman.
Aa yaşasın.
Bir bakayım dedi, ne aldın dedi.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Göstereyim bak şimdi sana aldığım şeyi.
Yaşasın. Bir dakika. Şu an çok mutluyum.
Evet, ona bakacağım.
Hemen, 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 hemen. Kalk, ilk başladığımız yere gidelim. Yaşasın, bulduk ailelerini. Yuppi.
Ha, sonra dedi ki sonra dedi ki işte tamam bu, bu zaten dedi.
Yuppi, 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 yuppi. Yuppi, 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 yuppi.
Bunu alman lazımdı zaten diyor, doğru göndermişler dedi.
Nona.
Ondan sonra ama şöyle diyor.
Evet arkadaşlar, Nino ve Nona'nın ailesini bulduk.
Demiş yani talimatlarında diyor ki bunu yapın, sürün keçe kısmına bunu.
Ee, Part ikide Nino ve Nona'nın ailesini bulmayı başardık.
Duvara tutturun, sonra duvara vidalayın diyor.
Gerçekten şu an çok mutluyuz.
Keçelerden vidalayın diyor.
Yani e, şey, gerçekten mutluyum.
Ondan sonra adam da şey dedi, gerek yok bence ama dedi, sen bilirsin dedi marangoz.
Nino ve Nona'nın ailesini bulduğumuz için umarım tebrik olarak bir e, şey bırakırsınız, like atarsınız ve kanalıma abone olursanız olursunuz. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim, arkadan annemin sesi geldi. <laughs> Şey, belki sesim duyulmamış olabilir, o yüzden özür diliyorum. Neyse, Nino ve Nona'nın ailesini bulmayı başardık arkadaşlar. Nona ve Nino bence şu an çok mutlu. Babası da annesi de falan çok mutlu bence. Değil mi Nona? Evet canım, bence de. Yaşasın o zaman, şu an kendimi gerçekten süper kahraman gibi hissediyorum. Çok mutluyum şu an. Çok havalı proyum ben. <laughs> Şaka şaka. Neyse. Arkadaşlar Nino ve Nona'nın ailesini bulduk dediğim gibi. O yüzden e, dördüm, dördümüz değil beşimiz de çok mutluyuz. Değil mi Nona? Evet. Neyse arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.